Arkadaşlar, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte henüz daha ışıklar <laughs> doğmadı gerçi ama e, avımız başladı. Ya av buradan başlar, evet burada başlar. Saat beş yola çıkıyoruz. Rast gelsin.
Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar saat şu anda altı buçuk. Limandan çıkıyoruz. İnşallah güzel bir av olur. Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar şu anda meramıza geldik. Az sonra avımıza başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada yaklaşık yirmi tane tekne daha var bizim dışımızda. Herkes buraya levrek avlamaya gelmiş. Biz de birazdan avlayacağız inşallah güzel balıklar. Herkese rast gelsin. Şimdilik görüşmek üzere. Kurt Kapanı Love Story. Balığımız geliyor. Günün ilk balığı, bakalım ne gelecek.
Dua edelim mi? Isparoz olmasın oğlum. Değil mi?
Bakalım, aynayı bekliyoruz. Evet, mercan. Rastgele.
Eyvallah.
Kurt Kapanı Love Story. Balığımız geliyor.
Neymiş acaba?
Aynayı bekliyoruz.
Büyük ihtimalle mercan. Ama büyüklüğü ne kadar acaba?
Güzel.
Ve büyüklüğü de güzel. İşte bu. <laughs> Eyvallah.
Rastgele. Kurt Kapanı Love Story. Balığımız geliyor.
Ozan Bey, uzun süredir sahalarda değilsiniz.
Aynen öyle.
Biraz da hastasın galiba ama yine de geldin ama.
Evet, yine de idare ediyorum arkadaşlar.
Bere yeni modelimiz mi?
Aynen öyle, evet. Havalar artık soğuduğu için
Güzel gitmiş ama. Ama sen balık tutarak ısıtabilirsin o havaları şimdi. Acaba ne geliyor? Bakalım bakalım, evet aynayı verdi bir mercan. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harikasın.
herkese rast gelsin.
Eyvallah.
Kurt Kapanı Love Story. Balığımız geliyor arkadaşlar.
Valla
Tahminlerimce bir mercan geliyor. İyi basıyor.
Ozan bence şöyle kiloya yakın olabilir ha.
Bakalım arkadaşlar, az sonra göreceğiz. Aynayı bekliyoruz.
Valla öyle bir kafa atıyor ki gördüğüm kadarıyla seni durduruyor. Değil mi?
Umarım kaçırmayız. Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Bak oradan Muzaffer amcası, Sedat amcası. Oh. Herkes Ozan'ı destekliyor ve o takoz geliyor işte.
Aynayı verdi.
O ne öyle oğlum ya. Hay maşallah.
Dev bir mercan.
Çok güzel be, çok güzel be. Oğlum işte bu ya. Bu mercan değil oğlum işte dedik ya. Trançoski. <laughs> Ay, kilo dedim ya sana oğlum. <laughs> Maşallah maşallah. <laughs> Rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
<laughs> Eyvallah. Süper balık abi.
Kurt Kapanı Love Story. Bir tane daha balık geliyor arkadaşlar.
Ne oluyor? Benim ortamda da mı balık var?
Sende de se-, senin oltan aşağı iniyor baba.
Ha, aşağı inmek.
Evet. Bakalım ne gelecek az sonra göreceğiz. Bekliyoruz.
Vallahi heyecanla her şey karıştı.
Aynayı verdi.
Gene bir mercan tabii ki.
Gene bir takoz mercan geldi arkadaşlar. Bu sefer antenli.
Oy oy. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum?
İlk önce
Sen önce ufak balığı yakalamışsın.
önce ufak balığı yok.
Yok. Onları daha önce yemiş.
E, midesindeki balıkları da çıkarmış.
Şimdi çıkarken kusmuş. Bir saniye şöyle bir yakın görüntü alayım. <laughs> Oğlum manyak mısın lan?
<laughs> Teşekkürler.
Rast gelsin. <laughs>
Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar balığımız geliyor.
Akşam pazarı bunlar. Akşam pazarı. Son mercanlar.
Bakalım ne gelecek. Az sonra göreceğiz.
E, bu işi yapmışlığımız var yani, biliyoruz az çok. yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz mercandır diyoruz.
<laughs>
Çünkü gelişinden belli ediyor. Evet koçum benim be ya.
Mercan.
Evet. Teşekkür ederim oğlum.
Rastgele.
Eyvallah.
Kurt Kapanı Love Story. Balığımız geliyor.
Evet sevgili oğlum. Teknenin sağında olmadıysa solunda olur dedik. Attık bu tarafa.
Evet. Bakalım ne gelecek.
Bakalım ne geliyor. Aynen her oltada bu merak. Balıkçının ortak hastalığı. Oğlum bir gör de. Çöpiş geldi Ozi.
Çupra geldi.
Oley. Hay.
Evet. Rastgele.
Eyvallah.
Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar şu anda avımız bitti. Limana doğru ilerliyoruz. Gerçekten çok güzel bir av oldu. Yaklaşık on beş yirmi kilo civarında balık yakaladık. Şu anda poşetin içine kaldırdığımız için çok göremiyor olabilirsiniz ama mercan, çupra, isparoz, istavrit, kolyoz, her çeşit balıktan yakaladık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir av oldu. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.